Herkese tekrar merhaba. Bugün 27 Eylül 2021. Boynumdaki bandajdan da anlayacağınız üzere bu sabah biyopsi oldum. İkinci biyopsim bu benim. Bir önceki videomda bahsetmiştim yakın zamanda büyük ihtimalle bir biyopsi olacağım diye. Çünkü ilk biyopsimi 2019 yılında oldum ben. Yine rutin 6 aylık kontrolüme gittim şehir hastanesine. Kan tahlili, ultrason istendi ve biyopsi istendi. Kan tahlilimde B ve D vitaminim sadece düşük çıktı. Onun dışında değerlerimde herhangi bir problem yok. Ultrasonda aslında şöyle ilginç bir ultrason <laughs> deneyimi oldu benim için. Hiç bu kadar konuşkan bir radyoloji doktoruna denk gelmemiştim. Muayene sırasında bana dedi ki sağ tarafında 4 santimlik bir nodülüm var. Sol tarafında da ceviz büyüklüğünde bir tane var. Şimdi dedi doktorun kesin ameliyat demiştir ama sen korkup olmamışsındır. Dedim hayır, doktorum benim ameliyat önermedi. Ben takipli hastayım şu an. Tamam dedi. Bu arada sol tarafında ceviz büyüklüğünde olduğunu da bilmiyordum yani. Neyse, doktorun yanına gittim. Sonuçlar çıktı. Tabii devlet hastanesinde bazen doktor izinli oluyor. Doktora ulaşamıyorsunuz, randevu alamıyorsunuz falan. Benim sonuçları göstermem yaklaşık bir ayı buldu. Sonuçları gösterdim. Bana hani direkt 4 santimlik nodülünü alalım. Artık ameliyat, hani bunu bir ameliyatla sonuçlandıralım. Çünkü hem yaşın çok genç dedi, hani hem de seni rahatsız ediyor. Ama dedi önden bir biyopsi alalım. Çünkü benim dedi bu nodülüm temiz diyebilmem için en az elimde 2 tane temiz biyopsi sonucu olması gerekiyor dedi. Biyopsi randevumu aldım. Bir 10 gün sonrasına verdiler. İşte bugün sabah saat 10'da şehir hastanesinde biyopsimi oldum arkadaşlar. Benim gibi bekleyen bir sürü hasta vardı. Özellikle nodül biyopsisi için bekleyen çok fazla kişi vardı. Nasıl geçti derseniz ben ilk biyopsimi özel hastanede olmuştum. İkinci biyopsimi şehir hastanesinde oldum. Gerçekten çok tereddüt ediyordum. Nasıl olacak diye ve beni çok korkutmuşlardı. Hani şehir hastanesinde biyopsi işlemleri çok sıkıntılı oluyor diye. Bu arada ekinezya çayı içiyorum. Bunu da yeni keşfettim. Şifa olsun hepimize. Belki size de aracılık etmiş olurum. Siz de başlarsınız.
Neyse işte şehir hastanesinden ben çok korkuyordum açıkçası. Daha sonra işte biyopsi için randevu almaya gittiğimde oradaki doktor bayan ya böyle çok tatlı, çok ilgili, çok alakalı. Böyle o kadar tatlı konuşuyor ki sizinle, benim bütün böyle tedirginliğimi aldı. Ama yine de içeride bir ekip çalışıyor sonucunda. Görüştüğüm birkaç kişi de işte öyle acıttılar, böyle kötü oldu, işte yanlış almışlar, eksik almışlar falan. İşte düzgün yapmamışlar, tekrar tekrar biyopsi oldum diyenler oldu. Ben çok korktum. Yani yaklaşık bir 2-3 gündür uyumuyordum açıkçası, nasıl şehir hastanesinde nasıl biyopsi olacağım diye. Sabah gittim. Hiç sıra beklemedim. Beni içeri aldılar. Gayet muntazam bir şekilde ultrasonla direkt nodüle iğneyle giriş yaptı ve yaklaşık şöyle söyleyeyim size 1-2 dakika içerisinde işlemi sonuçlandırdı. İnanın gerçekten rahatsız edici hiçbir şey yaşamadım. Hani özel hastanede böyle ekip halinde benim biyopsime girilmişti. Ya çok çok daha rahat ettim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani hani artık günde çok fazla yani işlem almaktan mı ya da neden bilmiyorum, çok konforluydu. Yani eğer şöyle ön yargılı da hani konuşmak istemiyorum ya da tüm hastaneleri de genellemek istemiyorum. Hani şehir hastanelerinden falan tereddütünüz varsa benim gibi, ya bunu denemeden bilemezsiniz. Ben çok korkuyordum ama çok şaşırdım. Gerçekten çok konforlu ve rahat bir şekilde atlattım. Hemşireler çok ilgili ve alakalıydı. İnanılmaz tatlı konuşuyorlar. Sizinle inanılmaz ilgileniyorlar. Biyopsi işlemi sonrası 15 dakika beni gözetim altında tuttular. Geldi, baktı, kanama var mı, herhangi bir problem var mı, iyi misin, başın dönüyor mu? Hani böyle çok ilgilendiler. Daha sonra normal hayatıma devam edebilirsin diye beni uğurladılar. Bunu anlatmak istedim özellikle. Sonuçlar 15 iş günü sonra çıkıyormuş. Yaklaşık bir ayı bulacaktır. E-nabız üzerinden de görebiliyorsunuz sonuçlarınızın çıktığını. Eğer doktorum şöyle söyledi. Benim sonuçlarım temiz gelirse bu ameliyatı hemen acil olmam gerekmiyor. Yani bir sene sonra da olabilirsin bunu. Ölümcül bir durumun ya da işte çok riskli bir hayati bir durumun yok. Bu sana kalmış bir tercih dedi. Şöyle nodülü alırken, yani benim 4 santimlik nodülümü alırken tiroid bezini de sağ taraftaki kısmı alınacak. Şuradaki kısmı alınacak. Ve 25 miligram kullandığım ilacım 75 miligrama çıkacak.
Ameliyat olma konusunda şu an çok net değilim. Çünkü araştırdığım kadarıyla bir de bunu lazer ışınları ile bu nodülleri küçültülebildiği bir yöntem varmış. Nodüllerin küçültülebildiği bir yöntem varmış. Onu da araştırmak istiyorum. Direkt tiroid bezimin alınması ne kadar doğru? Ömür boyu bir ilaca mahkum kalmak ne kadar doğru bilmiyorum. Hani şu an ameliyat, eğer her şey yolunda giderse, bir problem yoksa benim için en son seçenek olacaktır. Bu şekilde bir 3 hafta sonra tekrar yeni bir video çekerim büyük ihtimalle ya da bir ay sonra sonuçları hep birlikte değerlendiririz. Bu arada Instagram'da Atoma Yolculuk sayfasından da çok fazla ulaşan var. Teşekkür ederim. Onlarla da konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Hepsine buradan takip edenler de varsa ayrı ayrı teşekkürler. Destek olmak güzel bir şey. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Son ultrason raporumu da ben hemen bir size kısa özet geçeyim. Ben bütün evraklarımı şöyle bir dosyada ilk günden beri topluyorum. Hepsi tarih sırasına göre. Siz de o şekilde toplarsanız bence çok daha işinize yarar, düzenli olur. Şimdi son ultrason raporumda tiroid bezi boyutları sağ lob normalden büyük olup 28, 29'a 67 milimetredir. Sol lob 11'e 13'e 47 milimetre olarak ölçülmüştür. Tiroid bez parankimi homojendir. Sağ lobda orta alt kesimde 41'e 30 milimetre boyutlarında solid yapıda nodül izlenmiştir diye arkadaşlar benim raporum geldi. Umarım hepimizin tahlil sonuçları temiz çıkar. Umarım benim gibi herkes, şehir hastanesinde tedavi gören herkes bu süreci problemsiz atlatır dedim ya, ben çok korkuyordum. Gecelerce uyumadım yani o kadar tereddüt ediyordum. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Benim şu an SGK ya da Bağkur'um yok. Kayıt işlemi için sadece 7 TL para ödedim. Çıkışta tekrar vezneye gittim. Tekrar sordurdum. Biyopsi işlemi için ekstra herhangi bir ücret alınmadı benden. Normal muayenede ödediğiniz gibi 7 lira bir ücret ödeyip kayıt açtırdım. Onun dışında hiçbir ücret ödemedim arkadaşlar. Hani biyopsi işlemi için ya da herhangi bir işlem için hiçbir sigortam ya da güvencem olmadığı halde. Bunu da bilgi olarak geçmek istedim. Kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere. Kısa bir video olsun. Yine daha detaylı bir videoda görüşürüz. Sorularınız varsa her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Herkesin yorumunu cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Özellikle herkesin yorumuna cevap yazmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bunu. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.